Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Bugün tarihi asansöre geldik. İzmir'deki meşhur tarihi asansördeyiz. Buradan çekim yapacağım. Bilmeyenler için burayı da göstermek istedim. Oğlumla birlikte bir gezi yapalım dedik. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? İzmir'in en eski semtlerinden birindeyiz. Üç yolun aşağı tarafında Halil Rıfat Paşa, Şehit Nihat Bey caddesinde bulunan tarihi asansördeyiz arkadaşlar. Gel.
Buonasera, signorina, buonasera. Como siento que se vaya a despedir. De tenerla junto a mí yo bien quisiera esta noche tan hermosa de Napoli. Aunque poco me conozca, solo espero.
Zemin kat.
Araba geldik buraya, bıraktık onu. Temizlediler, yıkadılar, verdiler bize.
Hangisi bu ya? Arkadaşlar burası asansörün aşağısındaki yol. Dario Moreno Sokağı diye geçiyor. Şöyle asansörden indik.
Bayağı bir güzel, hareketli bir sokak, cıvıl cıvıl. Küçük küçük kafeteryaları var içerisinde. Şu an Dario Moreno sokaktayız. Şöyle hareket sokağı oldukça. Bu Dario Moreno sokağın sonundan Karataş'a çıkılıyor. Mithat Paşa Caddesi diye geçiyor. Biraz ilerlediğinizde sahil tarafına geçebiliyorsunuz. Komple deniz kıyısında oluyorsunuz arkadaşlar. Sahil boyunca Güzelyalı, Göztepe bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Diğer tarafta Konak Alsancak yönüne doğru komple sahil boyunda oluyorsunuz buradan çıkınca. Bu yol Karataş Mithat Paşa Caddesi'ne çıkıyor yani. Şimdi biz tekrar asansörle yukarıya çıkacağız. Şöyle bakın, inanılmaz bir kuyruk var. Asansör kullanımı ücretsiz bu arada. Yukarıda asansörün içerisinde restoranı var. Çok şık, çok lüks bir restoran. Şöyle yukarıya doğru çekmeye çalışıyorum. Bayağı büyük bir lafı. Kadrajımı almıyor. Şöyle bakın, yukarıya doğru çekiyorum şu an aşağıdan. İnanılmaz güzel bir yapı. Çok güzel düşünülmüş. Burası komple yukarıya kadar oldukça çok fazla merdiven ve yokuşun olduğu bir yer. Bunu bir kolaylık olarak yapmışlar. Gerçekten çok da iyi düşünülmüş, tasarlanılmış bir yer. Arkadaşlar işte bu asansörün yapılma sebebi buralar komple bu şekilde gördüğünüz gibi merdiven veya yokuş. Ve çok aşırı fazla gerçekten. Şöyle yukarı çıkarken biraz çekeyim arkadaşlar. Yani aralarda 3 tane falan cadde var. Hepsini çıkmak için komple merdiven. Yine asansörü kullanmazsanız aşağıya Karataş'a kadar diğer sokaklarda merdiven var. Asansörü kullanmak istemeyenler Merdivenle ya da yokuş aşağı inip çıkıyorlar yine. Şöyle bakın daha yukarıya kadar, burası bir başka cadde. Daha yukarıya kadar bir sürü merdiven ve yokuş var. Keşke o asansör ta buralara kadar uzasaymış da hiç bu yokuşları, merdivenleri çıkmasaymışız arkadaşlar. Şöyle geriye dönüp baktığımda buralar komple deniz manzaralı. Ve biz yokuş merdiven çıkmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi oğlumla bugün bir tarihi asansörü gelelim göstereyim ona dedim. Size de göstermiş oldum bahaneyle. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.